Biraz da böyle. Gerçekten iyiyim. Bakın, karate ve futbol fıstık ezmesi ve çikolata kadar birbirine yakın. Ah, asıl iş bacakta. Önceden de futbolda yeteneğim vardı ama karateden sonra ne mi oldu? Huu, tekmeler ciddileşmeye başladı.
Penaltı vuruşlarının ağları deldiğini duydum. İki kez.
Bu doğru. Vuruşlarım zarara neden olabiliyor. Ama onları iyi amaçlar için kullanıyorum. Littleton futbolunu eyalet finallerine taşımak için.
<laughs> Her maç sana tezahürat yaparız.
Bu da ne? Amigo seçmeleri mi?
Belki de deneyebilirsin Lila. Harika bir amigo olacağından eminim.
Evet, tabii. <laughs> Ben gol kraliçesi Layla'yım. <laughs> Neden maçı kazanmak yerine kenarda başkalarına tezahürat yapayım ki?
Ee, Shani ile kenarda durup sana tezahürat yapmamız gibi mi yani?
Hayır, hayır, hayır. Sizin gibi dostlar maçı daha iyi kılıyor. Amigolar gerçek sporculardan dikkati uzaklaştırıyor. Yani ne kadar zor olabilir ki? <laughs> A, B, D, L, D, E, H, H, D. Ne diye okunuyor? B.
Hey, Lila, bu haksızlık ve önyargılı.
Amigoların önemli bir rolü var.
Evet, amigolar çok da sıkı çalışır. Mükemmel gösteriler için atletizm, azim ve takım çalışması gerekir.
<laughs> Ama amigolar kendilerini çok ciddiye alır. Oyunun kaderi sanki onlara bağlıymış gibi.
Evren sana bir mesaj yolluyor sanki.
Ya da Amigo Pocket dünyası kahramanlarını çağırıyor.
Amigolara özel bir pocket dünyası mı var yoksa?
Küçülme gücü!
<laughs> Polly, amigo olmuşsun. <laughs>
Ha, fena değil. Maçta sana tezahürat yaparken bunu giyebilirim.
Pomponlar aşkına çağrıyı almışsınız. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Adım Carissa. Umarım Amigoluğa hazırsınızdır.
Ben Polly. Bunlar Shani ve Lila.
Merhaba.
Aa, Amigo Adası'na hoş geldiniz. Seçkin bir Amigo Peri yetiştirme tesisi burası.
Şey mi dedin? Amigo peri?
Çok doğru. Amigolara en harika hallerinde olmaları için ilham veririz. Amigo Peri eğitimi haftaya başlayacak. Çalışmak için erken geldim. Takım kaptanı olmaya çok uygunum. Ama önce mutluluk ve enerjiyle önderlik edebileceğimi kanıtlamak zorundayım.
Amigoların kaptanı mı var?
Elbette. Yoksa tezahüratları kim yönlendirecek değil mi? Kaptan olmak sıkı çalışma gerektirir. Öğrenci her bir kategoride çok iyi olmalıdır. İlk yılımda iki yüz kişi içindeki en düşük seviyeli öğrenciydim. Amigo Adası'nın zorluklarını Çok küçümsemiştim ama ondan beri her gün amigoluk çalışıyorum. Ayrıca karate de yapıyorum. İş tamamen bacaklarda.
Oo, Lila da karate yapıyor.
Ve bir sürü başka sporda.
Ben de. O yüzden amigoluğa girdim. Spor yapmayı o kadar seviyorum ki şimdi başkalarının spor yapmasına bu şekilde yardımcı oluyorum. Harika bir şey bu.
Oo, vay canına. Amigoluğun iyi bir amaca hizmet ettiğine sahiden inanıyorsun.
Amigoluğa inanmadığını söylemiyorsun değil mi?
Aa,
<laughs> Ee, sadece ona olan minneti gelişiyor diyelim. <laughs>
Ah, güzel. Bir anlığına amigoluğu spor gibi görmeyenlerden olduğunu sanmıştım da. <laughs> Ah, e sizin takımı harika bir amigo takımına çevirirsem belki bu sene kurdelemi kazanabilirim.
Ben varım.
Yeni bir şey öğrenmeye hazırım.
ah, çok eğitim kampına katıldım. Amigo kampının bana ne zararı olabilir ki?
Evet, Amigo adası çok daha zorludur. Tamam, takım ilk eğitim olarak salon etrafında yirmi beş ısınma turu atacaksınız. Koş takım, koş! Birkaç temel esneme yapalım şimdi.
Bunu bütün gün yapabilirim.
Şimdi de jimnastik yeteneği için çok iyi çalışmalıyız. Hadi! Ha, ah, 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 ha, ah.
Evet.
Güzel taklalar Shani. elli kez daha yap.
Ah, tamam. Oh, oh.
İyi misin Polly?
Evet.
Güzel. Üst üste en az on kez yapana kadar çalışmaya devam et. Nasıl gidiyor Lila?
Bunu bütün gün yapabilirim.
Takım, sonrasında yapacağımızın yanında bugünkü eğitim çocuk oyuncağı kalır. İşte buradayız. Kanıtlayın kazanmaya geldiğimizi. Hazır mısınız? Olun heyecanlı, olun heyecanlı, olun heyecanlı, olun heyecanlı.
Olun, heyecanlı.
Saat kaç takım?
Bekle, dur biraz, enerji katalım biraz. Tik tak bom.
Herkes yerine. Amigo gücü. Evet. Oh. Bunu o kurdeleyi kaptım. Gerçek bir kurdele. Amigo perileri izliyormuş sanırım ve başardım. Gerçekten başardık. Size nasıl teşekkür edebilirim?
Hakkını vermeliyim Karisa. Amigo'nun böyle zor bir spor olduğunu bilmiyordum. <laughs> Takım çalışması neymiş gösterdi. <laughs> Harikaydın.
Teşekkür ederim Lila.
Hadi büyü.
Artık Sanırım söylemeliyim. Amigoluk konusunda yanıldım.
Bunu söylemiştik. Ama açıkçası Amigo Adası'nın ne kadar zor olabileceğini hiçbirimiz bilemedik.
<laughs> Aynen öyle.
Hadi bize gidelim. Bize sağlıklı bir içecek hazırlarım. <laughs> Amigoluk disiplin gerektiriyor. Her açıdan güç ve takım çalışması da. <laughs> Ama bunları göremeyecek kadar ön yargılıydım. Koçun neden hep meraklı olun, ön yargılı değil dediğini anladım. <laughs>